Uşak İl Başkanlığı'nda olmanın mutluluğunu yaşıyorum. Yani Uşak her seçimde yüzümüzü hak etti. İnşallah bir Kasım'da e, eski destanlar yazmaya devam edecek. İşte genç, ya hayırlı evvela başkanım hayırlı olsun. Yeni görevlendirildi ve en taze il başkanımız. En taze. Bizden kalkalım. Geç mi kaldık? Durun bakayım bir. Abi ya ben buradayım. Buradayız. Şimdi değerli kardeşlerim, şunu söyleyeyim. bir Kasım seçimleri milletimizin tarihinde bir dönüm noktasıdır. Başbakanımız Profesör Doktor Ahmet Davutoğlu da dört Ekim'de gerçekten çok muhteşem bir seçim beyannamesini açıkladı. Seçim beyannamesine baktığımız zaman değerli basın mensupları, yeni doğan çocuktan annesine, babasına, emekliliğe varıncaya kadar her kesime imkanlar sağlandı. Özellikle bizim seçim beyannamesinde üç husus var. Bir, anayasa tekliği, sosyal haklar, bir takım vatandaşların eşitlik prensibi, hak ve hürriyetlerin onlara da her türlü hak ve hürriyetler, eşit, eşit vatandaş ve insanlık haysiyetinin onurun korunmasıyla ilgili temel prensipler üzerine Başbakanımız bir konuşma yaptı. Daha sonra vaatlerden bahsetti. Bakın vaatler, şimdi bizim vaatlerimiz gerçekçidir. AK Parti vaat ettiğini yapan bir parti. Öbürleri üfürüyor yani. Tamam mı? Üfürmek başkadır, gerçekçi yapabileceği e, vaatleri vermek başkadır. Dolayısıyla öbür, öbürlerinin verdiği vaatlerin hiçbir kıymet harbiyesi yok. Biz gençlere vaatimiz var, engellilere, emeklilere büyük vaatlerimiz var. Asgari ücret bin üç yüz lira oldu. İnşallah mevsimlik çalışan ve toplum yararına çalışanlar için bir çalışma yaptık. Bugün de il başkanımız ve vekillerimiz şahit oldu. Onlar üç ay daha uza, yıl sonuna kadar, bu yıl sonuna kadar uzatma girişimimiz var. O, bu gibi bütün her şey düşünüldü. Yani dört dörtlük planlandı. Bunun dışında demek ki demokrasi, anayasa değişikliği, hak ve hürriyetler, insan hak haysiyeti, vaatler, bir de projeler. Bakın onların hiçbir projeden haberleri yok. Hayalleri bile bizim yaptıklarımıza erişemez. Bizim yaptıklarımız ortada.
Yaptıklarımız yapacaklarımızın teminatı. Bakın şu Uşak'ta, eski Türkiye'de onlar bir şeyler söylüyor. Ya siz zamanında hükümet oldunuz. Ama ne yaptınız Uş- Uşak'a? Uşak'a yatırımları biliyor Sayın Vekilim. Ne kadardı? Ya bugün bizim bir derenin ıslahı kadar bir ödenek yoktu Uşak'ta. Komik bir şey.
yirmi kilometre asfalt yaptık.
Biz sadece başbakan falan değil, kulübeyi açmaya başbakan gelirdi. Ben sadece bakan olarak bugün doksan beş trilyonluk, doksan beş milyon T L'lik yirmi yedi tesisin dört tanesi temel atma, büyük baraj ve gerisi de açılış olmak üzere bir anda e, yaptık. İşte fark bu. Dolayısıyla büyük projeler Türkiye yapıyor değerli kardeşler. Bakın vekilim biliyor. Bizden önce de hükümetler vardı. Allah aşkına altmış yılda bizden önce kaç tane gölet yapıldı? İşte vekilim söyledi üç tane. Birkaç tane de temel atmışlar.
Evet, onları da tamamladık.
Onlar da, onları da biz yaptık.
Küçükler Barajı'nı birisi.
Küçükler Barajı'nı. Yani demek ki ortada bir şey yok.
Ahatı.
Erasla yok. E, halbuki biz bölünmüş yolları inşa ettik. on yedi bin beş yüz kilometre. Hızlı trenler geliyor. Bakın şu anda hızla Ankara, Afyonkarahisar, Uşak, İzmir hızlı trenin inşaatı devam ediyor. Havalanları yapılıyor.
Başkanım, üniversitemizi kurduk.
Üniversite yoktu burada, Uşak Üniversitesi kuruldu. Muhteşem dünyanın sayılı üniversiteleri haline geldi. Hastane yoktu. Ee, biliyorsunuz muhteşem bir hastane, dört yüz artı iki yüz yataklı eğitim ve araştırma hastanesi tesis edildi.
Adliye binası,
Ee, yani yeni yeni organize sanayi bölgeleri vesaire.
adliyemiz, organize.
Bunlar gerçekten milli eğitimde büyük adımlar atıldı. Yani velhasıl Uşak'a büyük yatırımlar ilk defa unutulmuş bir ilken ilk defa Uşak'ı hatırlayan hükümet AK Parti hükümettir bak. Arkadaşlar Halep oradaysa Arşın Uşak'ta. Dolayısıyla işte ispatı. Geçmişte ne yapıldı, şimdi ne yapıldı. Onu sadece geçmiş dönemde bir, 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 iki, üç, dört dönem değil, altmış yetmiş yılla mukayese edin. Çünkü onlar konuşur, AK Parti yapar. Onlar konuşur, AK Parti yapar. Bir de Allah aşkına diğer partiler ne yapıyor? Uşak'a ne verdi ki ne verecekler? Bunların mecalleri yok zaten. Hayalleri yok, ufukları yok. Bu yüzden işte C H P'nin durumu ortada.
İktidar olmak istemiyorlar ki zaten.
Öbür taraftan Bahçeli ise ne, ne yaptığı belli değil.
Hayır.
Hayırcı istemez Bahçeli. Yani netice itibariyle. Ve şimdi diyor ki çok enteresan. Efendim diyor şartlar uygun olursa seçimlerden sonra koalisyon yaparız diyor. Ya sen artık geçti borun pazarı, süreçi ne diye denir şeye.
Borun pazarı süreçi.
Geçti ne, ne diyelim? <laughs>
Koalisyon zamanı.
Geçti Karahanlı'nın pazarı.
Pazarı. Pazarı.
Süreçi.
Eşme.
Şimdi sen bilirsin Türkiye demiş.
Ben
Sen bilirsin Türkiye demiş.
Evet.
Evet.
İster ver ister verme demiş.
biliyoruz, o sandığa gömmesini biliriz yani.
Ha.
Evet.
iki bin ikide yaptılar onu.
Sen bilirsin Türkiye. Evet, Türkiye biliyor.
Bilecek ve sandığa gömecek.
Sizi Bahçeli e, sandığa gömecek. Burada Bahçeli, e, Bahçeli'yi konuşuyoruz. Çünkü M H P'li kardeşlerimiz şeyi anladı. Oy, oynanan oyunu anladı.
Falan onu oyunu öğrendiğini.
Dolayısıyla onları kucaklıyoruz. Ben buradan Uşak'taki bütün M H P'li kardeşlerime selam söylüyorum. Arkadaşlar, hakiki milliyetçi AK Parti'dir. Bakın e, öyle lafla Bahçeli'nin dediği gibi öyle hayırcılıkla milliyetçilik olmuyor. Eğer sen Orta Asya'daki e, kita, kitabeleri, Göktürk kitabelerini orada e, müzeye koyabiliyorsan, imar edebiliyorsan, ihya edebiliyorsan, seksen kilometre Karakurum'da yol yapabiliyorsan, Mostar'daki köprüyü e, tamir edip tekrar hayata geçirebiliyorsan, Balkanlarda, Afrika'daki insanlara bir milyon altı yüz bin kişiye su götürebiliyorsan, işte milliyetçilik bu. Şanlı bayrağını e, göklere de dalgalandırıyorsan, Göktürk uydusunu uzaya gönderiyorsan, Altay tankını yapıyorsan, Atak helikopterini inşa ediyorsan, e, muazzam gemileri, e, Anka insan savaş gemilerini, e, dünyanın sayılı harp gemisini denize indiriyorsan, milliyetçilik budur.
Anka.
Yoksa onun gibi hayır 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 demekle milliyetçilik olmaz. Onun için evet, Türkiye sen bilirsin, Türkiye, Türkiye biliyor, Bahçeli seni sandığa gömecek.
Sandığa gömüyor inşallah.
M H P'liler gömecek. M H P'li kardeşlerim gömecek onu. Ona bir ders verecek. C H P'lilere gelince tabii Tuğrul Türkeş'e teşekkür ettim zaten. <laughs> Sağ olsun. O da babasının babasının yapması gerekeni yaptı.
Yaptı.
Allah ondan razı olsun. Ee, bu Alparslan Türkeş'e de Allah rahmet eylesin. Şimdi değerli kardeşlerim, C H P'ye gelince C H P'yi biliyorsunuz, o ne yaptığı belli değil. C H P, C H P hakikaten e, o, o da e, Türkiye için büyük düşünmeyen, Türkiye'yi geri götürmek isteyen, tam elli yıl önceki e, havayla devam etmek isteyen bir parti, köhnemiz bir parti. Dolayısıyla Türkiye'nin vizyonuna C H P yakışmıyor. Sevgili Uşak'taki C H P'liler, Allah aşkına C H P ile AK Parti'yi şöyle bir mukayese edin. Bırakın atadan dededen gelip takım tutar gibi C H P tutmayı bırakın. Bakın Eşme'de biliyorsunuz geçen sefer hep C H P C H P deniyor ama Eşme, Eşme köyüne bir, bir ilçe iken biz muazzam bir şehir haline getirdik. Dolayısıyla eski Türkiye eski Eşme'dir.
Banaz'da aynı şey.
Yeni Türkiye işte yine Eşme'dir. Bana Banaz işte pırıl pırıl şu an bütün barajlar, göletler. Türkiye'de en çok gölet yapılan, baraj yapılan yer neresi biliyor musun? Uşak ve Banaz.
Dolayısıyla inşallah Bahçeli'yi sandığa gömmeye hazır mıyız? Hazırız. Sen bilirsin Türkiye, Türkiye işini biliyor. Evet. Peki C H P'yi sandığa gömmeye hazır mıyız? Hazırız. Tamam. AK Parti'yi tek başına beş yüz milletvekiliyle iktidara getirsin. Hazırız. Tamam, peki.